Merhaba değerli arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere güvenli ön yükleme yani T P M özelliği bulunmayan bilgisayara Windows on bir nasıl kurulur kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Benim bugüne kadarki yaptığım denemelerde hiçbir zaman T P M bulunmasa dahi temiz I S O ile kurulumlarda güvenli ön yükleme gerekmektedir diye bir uyarı almadım arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim. Ha, alan arkadaşlar olmuş. Peki bunu nasıl aşacağız? Bunu küçük bir registry kaydıyla aşabiliriz. YouTube videosunun altında bir link var. Oraya tıklayıp en sonda yer alan download butonuna tıklayın ve registry kaydını edinin arkadaşlar. Bu registry kaydını Rufus ile yazdıracağınız Windows on bir parmak belleği veya flash belleğinin kök dizinine atın. Kopyalayın, belleğin içine atın arkadaşlar. Ardından bu bellekle Windows'unuzu başlatın arkadaşlar. Bir tuşa basmanız istenecek, herhangi bir tuşa basınız arkadaşlar. Şimdi kurulum ekranındayken Shift F on tuşlarına birlikte basın. Gördüğünüz gibi komut istemi yani C M D ekranı açıldı. Şimdi arkadaşlar Notepad exe komutunu vereceğiz. Ve not defterimiz açıldı. Üst menüden dosya aç kısmına tıklıyoruz. Aç penceresinde dosya türü kısmını tüm dosyalar olarak seçmek durumundayız arkadaşlar. Ardından tabii ben göstermek için bunu yapıyorum. Bakınız no T P M dosyasını gördünüz. Şimdi bu no T P M dosyasını sağ tıklıyoruz arkadaşlar ve birleştir diyoruz. Bize bir uyarı verecek. Bilgilerin eklenmesini istiyor musunuz? Devam etmek istediğinizde emin misiniz diyor. Evet diyoruz arkadaşlar. No T P M reg içindeki anahtarlar ve değerler kayıt defterine başarıyla eklendi dedi. Tamam diyoruz. Çarpıdan bunları kapatıyoruz arkadaşlar ve bundan sonra kuruluma devam ediyoruz arkadaşlar. Sorunsuz, T P M'siz laptop ve bilgisayarlara Windows on biri bu şekilde kurabilirsiniz. Elbette bu şu anki preview sürümünde geçerli. İlerideki nihai sürümde Microsoft bu konuda bir değişiklik yapar mı? Şu an bir şey demek için erken arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Fakat temennim bu konuda herhangi bir değişiklik yapmamasıdır. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.